<laughs> Can spor konusunda yalan söylemem. Yapıyorsun bu sporu. Kanat da vereyim mi kardeşim sana? İstiyor musun bir kanat? Vereyim mi? İstiyorsan bir kanat da vereyim sana. Mouse bana dört ay ya da üç ay falan bu süreler içerisinde dayanıyor. Çünkü ben çok oynayıp çok oynadığım için mouse bir tuşunun bir zaman sonrasında zaten ömrü bitiyor. Bunların her mouse'undan klik süresi var. Yani çok fazla bastığın zaman mouse'un zaten şeyi bitiyor. Hani ömrü bittiği için böyle mouse bir tuşu içine göçüyor. İçine göçtüğü zaman sen bu bir süre sonra oynuyorsun böyle sürekli ama fark etmiyorsun bu durumu. Sonrasında bu sefer yani bu sprey yapmak falan biraz daha zorlaşıyor senin için. O yüzden mouse değişmek sürekli iyi. Ve mousepad sürekli değişmek de güzel bir şey. Yani düşün mesela mousepad'i her değiştirdiğin zaman sensitivity mesela böyle bir tık değişiyor. Sensitivity bir tık değiştiği zaman bu sefer böyle bir oyun sana daha farklı geliyor. Daha güzel gelmeye başlıyor. Mesela hep bende öyle oluyor. Hep. Yani mousepad'i şu an çıkarayım mesela getireyim buraya. Mouse inanılmaz hızlı dönecek. Böyle döndüğü zaman böyle hoşuma gitmeye başlayacak. Hani böyle çok rahat dönmeye başlayacağım böyle. Bayağı rahat dönünce de oynamak isteyecek sürekli canım. Güzel oluyor ya. Ama bendeki tek sıkıntı şey işte dediğim gibi. Elim terlediği için mousepad sürekli ter içinde kalıyor. O olmasa bende mouse değişmeme gerek kalmayacak hiç. Ne mousepad değişmeme gerek kalacak. Hep aynı sensitivity takılacağım işte abi. Ya bakalım ya zamanla zamanla çözeceğiz inşallah. Ya güzel bir şekilde araştıracağız bu durumu. Adem dört kardeş Danger Zone girsene oğul. Oğlum bak dün babam telefonla beni aradı. Bana dedi ki o yazan ben değilim falan dedi. Zaten ben biliyordum böyle bir şey olacağını. Ben şimdi babama hesap açacağım. Bugün I D P V'yi de vereceğim babama. Girsin burada moderatörü de vereceğim abi. Hepinizi banlasın amına. En başta da seni banlasın lan. Şerefsiz babamın adını nasıl kullanırsın sen? Adem abi fanırım yapma hesabı sana vereyim. Fanım mısın? <laughs> Babamın fanı mısın? Birlikte babamla yayın yapamayız ya. Babam benim başka yerde yaşıyor. Ben başka yerde yaşıyorum. Olmuyor. Babamla C S oynamam mı? Ya benim babam C S'yi çok iyi biliyor. Çünkü püf, kaç yıl olmuştur ya. dört senedir falan böyle sürekli takip ettiği için belki dört seneden fazla olmuştur. Yani C S'teki map'leri biliyor, pozisyonları biliyor, taktik veriyor. Verir yani taktik. Telefonlara ne, niye öyle yaptınız, niye böyle yapmadınız diye sorar yani. Bütün oyuncuları bilir abi. Tiplerini de bilir, nicklerini de bilir, takımlarının hepsini de bilir. Kim top kaçta onu bilebilir. F P L'de kim bu ay birinci olmuş, kim gelecek ay işte full kasıyor, full online, her şeyi bağım, her şeyi biliyor, her şeyi yani. Ama sadece oturup hiçbir zaman oynamamıştır. Yani sana söyler gelecek ay birinci işte bu oldu, ikinci mesela bu oldu, üçüncü bu oldu diye sana söyler mesela. Yürüyen H R T V, aynen yürüyen H R T V. <laughs> O piçi bana bulun, yürüyen H R T V ne amına koyayım ya. <laughs> Ya Allah'ım yürüyen H R T V ne oğlum ya. <laughs> Bir de oynansa tam olacak. Aynen moruk ya. Tek tek sıkıntı babam oynamıyor ya. İzliyor sadece deli gibi. Deli gibi izliyor yani. Seviyor. Maç takip etmeyi seviyor. Ben çok seviyorum maç takip etmeyi mesela. Çok izlerim ben maç. Hani ne zaman boş olsam mesela altta bir tane maç kesin açık oluyor. Ben de bakıyorum kim ne yapıyor. Çünkü böyle alt takımlarda gördüğünüz zaman çok böyle bir görüyorsunuz abi. Ben bir de Reddit'i çok takip ediyorum. Bir görüyorsunuz adamlar buluyor T-Spawn'dan işte B site'de Mirage'de mesela kapatacak böyle smoke'lar buluyorlar. üç üç tane falan böyle. Bir B rush yapıyorsun T-Spawn'dan smoke'ları atıp. Bir koşuyorsun böyle yok sağ taraf kapalı, sol taraf kapalı falan. Hani daha koşarken atıyorlar falan. O yüzden böyle şeyleri görüyorum ben. Hoşuma gidiyor. Bakıyorum böyle lan diyorum "Aa, süper ya" diyorum. Şimdi ben mesela bunu öğreneyim diyorum. İşte bir situation'da kaldığım zaman direkt diyorum atarım mesela onu başka bir şey yaparım falan filan. Kafada oluştururum direkt bir senaryo falan. O yüzden Reddit'i takip etmek ve maç izlemek çok önemli ve iyi bir şey abi. Çünkü sürekli maç izlediğiniz zaman kendiniz bile matchmaking oynarken bazı böyle pozisyonlarınız oluyor sizin. Diyorsunuz ki aa bak işte bu adam bu şekilde yapmıştı bunu. Şu an ben de bunu denemem gerekiyor. Bir deniyorsun pat diye çalışıyor diyorsun ki vay amına koyayım ya hakikaten ulan senin sayende öğrendim falan diyorsun mesela, anladın mı? Kulaklık tavsiyesi mi? Kardeşim sen bir ekmeğimizden çeksin ama ben yine de sana söylüyorum. Ekmeğimizden edemezler bizi kolay kolay. HyperX alıyorsun kardeşim. Kafanı yaşıyorsun. Hiç kasmıyorsun daha. Arkana da bakmıyorsun hiç. Alıyorsun direkt. Daha uzağa duyuyorsun. yüzde yüz. Daha uzağa duyuyorsun yani. Daha uzağa duymayı siktir ediyorum. Yanında böyle benle beraber biri koştuğu zaman ayırt edebiliyorsun kaç kişinin koştuğunu. Yani diyorsun ki çok iyi anlıyorsan eğer. Diyorsun ki ya amına koyayım üç kişi koşuyor şu an falan diye anlayabiliyorsun direkt. O yüzden dünyadaki gelmiş geçmiş abi şu ana kadar en iyi kulaklık HyperX. Yani Sennheiser'da kullandım. Her şeyi kullandım. Sennheiser'ın en kaliteli ses kartını kullandım. Ama HyperX'in kalitesi başka. Calyx Amerika'da çünkü. Calyx Amerika'da olduğu için nasıl oynayalım ki? Beraber oynayacaktık bir vs bir turnuvasında da. iki vs iki turnuvasında beraber oynayacaktık onunla. Fakat benim tam aynı tarihte şeyler geldi. Görüşüyor musun ya? Evet evet. Dün telefonda konuştum. Dün mü öbür gün mü ne? O Türkiye'ye gelecek işte. Bir Amerika'dan Türkiye'ye bir kırk saat falan yolculuk yapacak ya. Bayağı bu korona yüzünden. Tekte mesela bilet yok. üç dört tane aktarma falan yapması gerekiyor ya Türkiye'ye gelebilmek için falan. Bayağı sıkıntı yani. Bir havalimanına gidiyor, bir havalimanında şey falan yapıyor. Oğlum ısınmak için yapmıyorum ki arkadaşlar ya. Öyle adam vurmayı seviyorum. Anlatabiliyor muyum moruk? Takılıyorum işte. Aynı zamanda sohbet etmek için öyle bir şeyim yok yani. Isınmam gerekiyor şu an. Tribi yok. <laughs> Evet evet makara yapıyorum ya.
Black Bars kullanmadım. Bir defa kullandım şu ana kadar. Fakat daha çok öneriyorum. Stretch'de büyük ekranı daha çok öğreniyorum. Öneriyorum. Yeni Şangal hakkında ne düşünüyorum? Yani onlar sadece aslında organizasyon değiştirdiler diye biliyorum. Ha, bir de bir çocuk daha almış adı Furies. Vallahi qualifier'ları geçebiliyorlar mı onu bilmiyorum daha şu an. Geçiyorlarsa tebrik ediyorum abi, geçiyorlarsa. Robot eğimiymiş. Diyorsun moruk. Harbi mi diyorsun ya? Harbi mi diyorsun kardeş? Kime göre neye göre? Kime göre neye göre? Bana boş yapmayın amına koyayım. Benim Türkiye'den dediğim gibi kimseyle bir sorun falan yok arkadaşlar. Fakat kimseyle görüşmüyorum. Eski o Space Soldirs'taki kadrodan tek görüştüğüm sanırım Calyx'i. Ondan azından bir muhabbetlerimiz olmuştu, onu da sonrasında düzelttik falan. Zaten ben herkesten çok önce tanıdığım bir insan o. Yani bizim takımdan. Çünkü daha kimsenin takımda ben oynamıyorum. Oynamıyorken onda ben normal Face oynuyordum sürekli. Normal Face takılıyorduk biz onunla beraber. Ailesi sorun yaratıyordu onun oynamasına. Hani biz aslında en baştayken bizim aramızda Calyx de olacaktı. Fakat ailesi ona izin vermiyordu. Ailesi ona izin vermediği için orada Dark Passage'a girdi bir süre sonrasında. Yani aradan iki sene geçti. Artık on yedi mi olmuştu, on sekiz mi ne olmuştu? Dedi ki işte ben D P'de oynayacağım dedi. Bizim takımda zaten öyle, öyle bir şey yoktu. Yer alma hani böyle birinin yerine girsin falan diye bir şey yoktu. Sonra girdi Dark Passage'a. Zaten hep bizimle beraberdi. D P'ye girdi. Sonrasında orada oynadı. En son işte hangi turnuva hatırlamıyorum. Bir tane turnuvada onlara karşı oynamıştık. Yendik. Ondan sonrasında takımı aldık yani. Bizim de oyuncuya ihtiyacımız var o dönem. Direkt çık bize gel, bekliyoruz seni. Çıktı direkt geldi. Sonrasında işte insanlar şey falan dedi işte. Yok satış yaptı falan filan. Agacım yani siz daha piyasada yokken zaten bizim yanımızda adam. Kim kime satış yapmış amına <laughs> koyayım onu anlamadım şu an. Yani benim yetiştirdiğim oyuncu amına koyayım. Benim elimde büyüyen oyuncu yani. Tabii ki benim benim yanımda olacak. Ben kurarsam benim elimde olacak, benim yanımda olacak. Ona da bir açıklık getirmiş olayım yani o konuda çünkü çok üstüne gelmişlerdi o çocuğun. Ben üzülmüştüm o dönemde. Şimdi aklıma gelince söylemek istedim. Hani yok öyle dismiss falan filan öyle bir şeye de gerek yok. Öyle bir durum yok çünkü ortada. Sadece ortada yanlış ve yalan olan bir şey vardı, onu düzelttim. Bunu bir yedi defa falan yazdığını gördüm. Neden Big veya hala Big? Çünkü Big'de olmayı seviyorum. Hoşuma gidiyor şu an. Buradaki insanları seviyorum. Herkes pozitif. Kafa rahat.